Arkadaşlar, bu uygulamada Excel'in nesnelerini tanıyor ve nesnelerle ilgili işlemler yapmaya başlayacağız. Metot ve property, metot ve özellikleri anlamında terimleri de kullanmaya başlayacağız. Hayırlı olsun. E artık hani üçte biri demeyelim, dörtte birini tamamladık diyelim bu yüz videoluk serüvenin ve e, bu bölümden itibaren nesneleri tanıyacağız ve onlarla ilgili işlemler yapacağız. Bu nesneler Excel'in bileşenleri aslında. Şöyle size göstermeye çalışayım. Tüm global Excel ortamına application deniliyor. Onun içinde açılan dosyaya, açılacak dosyaya, mevcut dosyaya workbook deniliyor. Bizim de çalışma kitabı dediğimiz şey aslında. Tabii her şey İngilizce burada. Onun için workbook. Worksheet'ler ise sheet de deniyor, worksheet de deniliyor. Bunlar da workbook içinde olan sayfadaki veriler ya da sayfalar. İşte bir yere veri ekleyeceksek şu workbook'un şu worksheet'ine diyeceğiz gibi. Application'dan tanımlamaya gerek yok ama gerçekte tam nitelikli bir tanımlama için application içindeki şu workbook'un içindeki şu worksheet içindeki şu range, işte A bir range'inin fontu şu olsun, rengi bu olsuna kadar gidilebiliyor. Şöyle farklı farklı kitabımızda e, slaytlar görebileceksiniz arkadaşlar. Şimdi e, uygulamamıza bakalım. Uygulamada da e, böyle bir değer verilmiş bir range'e bir kopyalama yapılmış. Copy e, range gönderiyor. Şurayı kopyalıyor ve e, bir de renk veriyor. Şimdi beraber birlikte ilk işlemlerimizi biz de yapalım. Yine Excel V B ortamına geldim. E, şunu sileyim. Önceki uygulamamızdan kalmış arkadaşlar. E, orada debugging tool'unu da kaldırayım. Kendime modül açayım. Şimdi dikkat ederseniz hep bu ana kadar işte adını gir, soyadını gir, baktık, çarp, böldük ama değişkenleri tanımladık, ama array tanımladık, debugging tanımladık, input box ve message box'ı çok sık kullandık. Ama artık e, devam ediyoruz. Şimdi farklı bir şey. Excel karşımızda. E, sayfalar, sheetler, verilen isimler, e, veri işte bilmem ne farklı isimleri olabilecektir sheetimizin. Yine dosyamız, kitap bir, şu bu, adı, soyadı, path'ı, yolu neredeyse. Bütün her şeyin özellikleri değil mi? Ee, bunların biçimleri, renkleri, şunları bunları hepsini düzenleyebileceğiz. Biz de buradan girebileceğiz. Ee, şuraya bir yüz değerini yazalım. Nasıl yazarız? Veya buradaki e, adı değerini okuyalım gibi yaparsak nasıl olacak? Bakın arkadaşlar, tekrar V B ortamına geçtim veya alt tabloda açıksa geçilebiliyor. Sub dedim, deneme dedim. Bakın ben nasıl gideceğim sayfa birin A bir hücresine? Ee, workbook, active workbook falan filan, active sheet denilebilir. Ama sonuçta this workbook değil mi? Şöyle this yazayım. Ee, Control Space Bar. Sheets diye denilebiliyor. Sheets bir denilebiliyor. Biliyorsunuz burada adı ne? Bakın sayfa bir denilebilir. Ee, sayfa bir. Tamam mı? Ee, sayfa bir diye devam edilebilir. Range diye. Ondan sonra yine Sheets veya Worksheets deyip e, buradan belirtilebilir. Bunların hepsi bizim amaçlarımızla ilgili olmak üzere. Ve range arkadaşlar e, belirttim A bir. İşte A bire ulaştık. E, value'su yazılması da varsayım ama e, yazılabilir. İşte bu deyimi işlettiğimizde buraya yüz yazacak. Çok mu bir şey? Hayır ama işte e, döngülerle okuyacağız, yazacağız. Buralardaki veriler olacak. Onları alıp okuyacağız gibi arkadaşlar. Orada ne yapılmıştı? Bunu almışız. E, copy demişiz. Copy'nin de farklı formatları var. E, aynı yerin. Bu arada bakın alta hiç geçmiyoruz. Ona dikkat edin. Hem kitapta bunlar ihmal edilmiş olabilir. Hem yazarken de bir boşluk bıraktım, alt tire yaptım. Bu ne demektir? E, şey demektir. İşte devam ediyor demektir. E, nereye devam etsin? Efendim e, D bire e, kopyalasın. D bire kopyalasın. Bunu basıyorum. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi D bire kopyaladı. E, efendim bunu e, bir de e, şey yapsın. E, ne derler? E, interior color'ını. E, bu arada renk vermekle ilgili interior color de font'tur, e, direkt color'dır. E, interior nokta color nokta color eşittir. İşte e, biliyorsunuz red, green, blue rengi verebiliyoruz. Milyonlarca rengi ya da milyon rengi neyse. Ama böyle V B e, renk indeks numaralarıyla da verilebiliyor. Color index numaralarıyla. Ama e, V B red, V B yellow gibi ondan sonra renklerde kullanılabiliyor arkadaşlar. E, demek ki e, Excel kitabımızın istediğimiz sayfasının istediğimiz şeyine erişebiliyoruz artık. Buradaki verileri okuyabileceğiz, yazabileceğiz, kopyalayabileceğiz. İşte her türlü işlemi yapabileceğiz. Dördüncü bölümümüz geniş sanıyorum. yirmi uygulamamız sizi bekliyor. yirmi uygulamada bütün nesnelerin kullanımı, satırların silinmesi, eklenmesi, filtrelenmesi, pivot tablo yapılması, gelişmiş filtre yapılması, sıralanması, birçok işlemi yapıyor olacağız arkadaşlar. Bu bölümü de çok iyi bilmek lazım. Ama halen yine eksiklerimiz var. Onlar da çünkü bir an önce bunları da öğrenmek gerekiyordu. Beşinci bölümümüzde de sabırla ulaşacağız. O da artık yarıncı yarısına gelmiş oluyoruz. on iki bölümlük kitabımız var. Orada da bütün bu kullandığımız if'leri, döngüleri de öğreneceğiz ki daha gelişmiş şeyler yapalım. Çünkü nesneleri işlerken falan aslında if kullanacağız. Fakat e, Direkt olarak da onları öğrenince de hep e, Visual Basic uygulaması gibi oluyor. E, merak etmeyin, işte sabır onun için, sıralama farklı da olabilir, sorun değil ama zaten hepsi elimizin altında. Sabırla bunları öğrenip daha sonra da programlama yetenekleriyle tekrardan bunları kullanıp e, daha iyi şeyler, daha profesyonel şeyler yapmaya doğru ilerleyeceğiz. Burada e, Excel nesneleriyle ilgili e, range'lerimiz var. Cells'i kullanıyor olacağız döngüyle falan. Onları da e, yaparız, yapacağız arkadaşlar. E, değerler vermek gibi. E, yani tabi burada herhangi bir bakın değişken falan tanımlamadık. Şeye girdik. Ama bir tane e, dim e, satır tanımlayayım. As integer veya as long. Ne farkı vardı? E, as integer altmış dört bin yetmiş dört bin, long ise iki milyar gibi, yani long bir milyon satır var ya, o anlamda abi integer de olur verinize göre. Burada ne yapabiliriz? İşte döngülerimiz for e, satır eşittir e, bir to on deyip e, ondan sonra e, bir değeri e, girebiliriz. Otomatik olarak artırabiliriz vesaire. Ondan sonra e, next diyelim. Next satır. Ondan sonra burada da e, işte burasını bu kadar uzunsa bunları niye bu kadar yazıyoruz? Kısaltacağız with bloklarıyla. Onlara da sabır e, gösterelim arkadaşlar. Bu kadar uzun yazmayacağız her seferinde. Ondan sonra cells e, satır e, bir. Tabi bu arada e, şeyi e, ondan sonra e, buna neyi koyacağız? E, satır değerini. Ondan sonra e, option explicit'imizi yine unutmayalım. Çünkü değişken tanımlaması yaptık az da olsa. Ondan sonra burada ne yapmış olduk? E, cells kullandık. Yani hücrelerine gireceğiz. Birden ona kadar e, e, satır değerini alacak. Bu sütun demek. Cells'te satır ve sütun değerini giriyor. Sütun birde yani A sütununa veri girecek gibi arkadaşlar. Ondan sonra e, görmüş olduğunuz gibi değerleri girdi. E, işte okumaktı, yazmaktı vesaire. Bunları da hep e, önümüzdeki ama acele etmeyelim. Özellikle e, ta application'dan başlayarak ona hakkını vermedik. E, application diyelim. Application'dan başlayarak, çünkü bakın application'la da ilgili e, bu screen şeylerini falan kullanacağız. Ondan sonra application nesnesi, tüm Excel'in global ortamı, yine bu workbook'ların açılması, kapanması, save edilmesi, sheet'lerin kopyalanması vesaire, gidilmesi, açılması. Ayrıca tabii ki cell üzerindeki bütün işlemleri yapıyor olacağız bu yirmi uygulamada arkadaşlar.